Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ama Bravo Stars'da kazalı kutu açılımını oyununu oynayacağız. Ee, gördüğünüz gibi aşağıda 3 tane savaş kutusu var. Ee, yukarıda gördüğünüz gibi bir tane e, kupa yolundan bir tane savaş kutusu var ve ücretsiz de bir tane size göstereyim savaş kutusu. var dostlar gördüyünüz kimi. 5 dənə savaş qutumuz var. 5-ini də açacağıq görək. Ə, oyuncu savaşçı çıxacaq yoxsa yox? Əgər çıxmasa burada gördüyünüz kimi Pendini, Tananı, Frenki, bir də Darlini ə, gücləndirəcəm. Ə, yəni cəza alacam bu işdən. Nəysə. İndi dostlar ə, başlayaq qutu açaq. Əgər adam çıxsa bunlardan alacam. Çıxmasa da Bir round oynayarıq sizlərəm. Nəysə, birinci qutumuzu açmağa başlayaq, dostlar. Birinci qutudan görəsən kim çıxacaq? Heç kim çıxmadı, dostlar. Gördüyünüz kimi. İkinci qutumuzdan Bravo Star ver... Sphere. Şey... Dostlar, ikinci qutumuzdan da çıxmadı belə. Bir şey heç gözləmirəm. Yəni birisindən də çıxmalı idi. Üçüncü kutumuzu da dostlar açırım. Dostlar, super Selin inir. Artık adam verdi. Uc üçüncü kutudu açırım. Hiç kimi vermiyip. <Sessizlik> dostlar. Dördüncü kutumuzu açılır. Ucuz versin de. Yine vermedi. Bu super Selin'in ne ne. Neyse işi var dostlar. Bilmiyorum. Və ən axırıncı qutunu açıram. Bundan çıxmalıdır artıq. Və açıram. Heç kim A bir, bir nəfər çıxdı. Yox, elmas çıxdı dostlar. Mən də elə bildim kimsə çıxdı o şeyi görəndə. Amma heç kim çıxmadı. Dostlar, indi e, deyirəm ki, əgər kimsə çıxmadısa, bu güclərdən məncə Allah yəni nə qədər fürsətdirsə, Allahdır. Bunu aldım. Ondan sonra taran da alıram. Elbette ki Frank'i de almazsam olmaz. Frank'i de aldık. Neyse bu ikisini aldık. Gece güçlendirecek bunları göre çatacak bulmuş. Aha. Birini güçlendirdi. İkincisi de Frank'ti. Onu da güçlendirdi. Neyse dostlar. Frank 3-cü səviyyədə. Eee, Piperdə 3-cü səviyyədə dostlar. Gördünüz ki, məndə 34 də nə adamdan 17 də adamım var. Nəsə dostlar, dostluq istəyi gəlib. Gördünüz ki. Nəsə biz bir raund Frenk-anı oynayaq dostlar. Frenk gəl. Dostlar süper selam. Menden neyse işi var. 5 kutu açtım. 5'inden de çıkmadı. Ama 6. kutudan elmas çıktı. Bu için sevinirim. Çünkü elmaslar çok insana lazım olur. Bu bravo stars oyununda. Aha, bir tane gücümüzü aldık. İkincisini de. İkincisini de alırız. 5 komandada kalıp 5 beş komandada 5'i de kalıp dostlar. Kaçak gitsene burada. Burada kimse olmalı. Ah dedim işte. Burada kimse olmalıdır. Ha yok. Dostlar kaçmalı Yoksa biz uzacıyız dostlar. Dostlar 5 komandadan ikisi kaldı. Yani biri bizi biri de onlardı. Neden? Dostlar 7 kubok geldi Frengen ve e, jeton da 20 tane geldi. Neyse dostlar artık bu videonun sonuna geldi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atın ve abone olun. Dostlar sağ olun.